Meydanı'ndan bir mesaj veriyor İzmir. Başarılar diliyoruz. Şimdi sizlerden rica ediyorum. Cimicip operatör arkadaşım. Sana bir fotoğraf vermek istiyor Gündoğdu Meydanı. Şu öncelikle, öncelikle bir bayraklarımızı bir indirelim. Bayraklarımızı bir indirelim. Ekranlardan siz de kendinizi görüyorsunuz. Şimdi, şimdi hep birlikte, hep birlikte bir kalp işareti yapabilir miyiz? Herkes bir kalp işareti yapabilir mi lütfen? Kendinizi görene kadar kalp işaretini bırakmayın lütfen. Sahnenin bana göre sağ tarafında bulunan ara sokaktaki arkadaşlarımdan da rica ediyorum. Herkes kalp işaretini yapsın. Kendinizi görene kadar kalp işaretini yapın lütfen. Şu anda sizi aynı zamanda drone da görüntülüyor. Drone gezebiliyor mu arkadaşlar? Drone gezebiliyor mu drone kamera? Drone kamera gezebiliyorsa kalp yapan Gündoğdu Meydanı'nı dolduran değerli İzmirlileri bir geri çekebilir miyiz? Arkadaşlar hemen platformun önüne yüz on iki acilde görevli arkadaşlarımızı alabilir miyiz lütfen? Platformun hemen ön tarafına. Siz de oradaki arkadaşımızı eğer bu tarafa yaklaştırabilirseniz, bu tarafa yaklaştırabilirseniz alalım. Arkadaşımızı bu tarafa doğru yönlendirin. Arkadaşlar yardımcı olun, elden ele arkadaşımızı buraya doğru bir yaklaştırın.
İzmirlileri bir kere çekebilir miyiz?
Müdahale daha kolay olsun lütfen.
Arkadaşlar hemen platformun önüne yüz on iki acilde görevli arkadaşlarımızı alabilir miyiz lütfen?
Müdahale daha kolay olsun. Tamam. yüz on ikide görevli arkadaşlarımız kameranın